Sen çay mı yaptın? Çayı sen yapmadın tabii.
Çaylar hazır.
Gel ver bakalım çayı. Ver bakalım.
O neydi kız?
Lan çaydanlık şakası ne oğlum? Öldürürüm vallahi seni.
Birader sen bana mı yürüyorsun?
Bak.
Yaklaşma. Sosyal mesafe olmasa 220 voltu vermiştim sana.
Oğlum seni ben şu an dövsem seni şikayet edebileceğin muhatabın yok. Polise mi gideceksin? Ne yapacaksın sen?
Artist misin sen?
Bak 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 art art. Oğlum indir elini. İndir, indir, indir o elini. İndir.
O elini indir.
Namussuza bak. Vallahi da elimde kalacaksın ha. Şşş. Oğlum öldürürüm seni. İndiririm lan seni. İndiririm lan seni. Şşş. Şşş, adam mısın oğlum sen?
Dünyayı yok etmeye senden başlayacağım galiba Orkun.
Ne? Ada. Ada.
Efendim.
Gel. Terse dönüyor bir de. <laughs> Başım döndü namussuz robot.
Orkun bir saniye neler oluyor?
Ah. Hiç kimseye bir zararı olmaz şimdi. Dur.
Kardeşim insan gibi konuşabilirdik aslında. Orkun tamam güldük, eğlendik, çözdük.
<laughs> Ben seni kapatayım mı bir? Sen bir kendine gel, ben seni... Ay üzülürüm. Şimdi kapanınca da ölmüş gibi mi oluyor bu robotlar? Ne oluyor?
Vallahi dağıtırım ofisini.
Bak tehdit ediyor hala. Ben de seni vallahi kapatırım.
Dokunma bana.
Gel.
Sosyal mesafe uysana kardeşim.
Sus kız sen. Hayatını bitirelim mi? Kapayım mı? Söndüreyim mi lan senin ışığını? Keseyim mi elektriğini? Çekeyim mi flash belleğini? Nane? Pili bitti. Niye çalışıyor bu hala? Bitti mi? Aa. Mutlu ol. İyi.